Öykü. Ne yapıyoruz? Yatmaya hazırlanıyoruz değil mi anneciğim? Etiketini arkaya getireceksin biliyorsun değil mi? Doğru giydin mi? Bakayım. Bakayım etiket arkada mı? Evet, doğru giymişsin anneciğim.
Ben bakacağım.
Öykü pijamalarını giyiyor. Uykuya hazırlık.
Şurada görüntüsü şu.
Yok, orayı hiç görünmüyor anneciğim, giyinebilirsin. Kafan görünüyor. Şimdi pijamasını giyecek Öykü. Aferin benim kızıma.
Bacağımı çekme.
Çekmiyorum. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde. Anneciğim etiket arkasına geliyor değil mi? Baktın mı? Etiket arkaya gelecek Öykü. Bakayım. Neredeymiş? Arkada mıymış? Aferin sana.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bacağımı çekebilirsin.
Evet. Öykü pijamalarını giydi. Yatmaya hazırlanıyor.
Kıyafetimi de içine koyayım.
Aferin sana. Hep ben giydiriyordum bugüne kadar değil mi Öykü? Anneciğim sen bugün büyümüşsün demek ki. Bugün büyüdüğünü fark ettim Öykü. Kendi işini kendi hallediyor Öykü artık değil mi anneciğim? Aferin sana kızım.
Kapatma daha.
<laughs> Kapatmıyorum anneciğim.
Uzun videosu.
Evet, uzun video yapıyorum. Öykü, anneciğim sana bir şey soracağım.
Ben sana bir ipucu
Hadi bir soru sor.
Yer altında turuncu.
Ha, bilmece mi soruyorsun?
Yer altında turuncu minare.
Turuncu minare demiştin herhalde. Havuç. Değil mi? Sen söylemiştin. Bak unutmamışım. Öykü ben sana sorayım mı? Zencinin koluna karınca düşmüş. Ne demiş?
Eyvah karakollar düştü ama.
Neden öyle demiş karınca?
Bilmeden sonra
Öykü, karınca neden öyle demiş sence?
karakol sanmış.
Neden?
E çünkü o karaymış. Zenci.
Zencinin kolu karaymış değil mi? Aferin kız, anlamışsın sen.
Hani anne?
Öykü sana bir şey diyeceğim. Süt mü daha faydalı yoksa çikolata mı?
Süt.
Hı?
Süt.
Aferin. Öykü bir şey daha soracağım sana. Öykü. Sorayım mı?
Bilmece sor.
Oo Öykü.
Hiç sormadınız.
Hayırdır Öykü, ne yapıyorsun?
Şunu toplayacağım.
Aferin kızıma. Aa, gerçekten Öykü büyümüş bugün arkadaşlar. Öykü odasını bile derli toplu yapıyor. Şimdi de kıyafetini katlıyor. Aferin kızım sana. Oo, artık benim sırtım yere gelmez.
O zaman alsan yapıştır.
<laughs> Çok cadısın ya. Anneciğim, aferin sana kızım. Öykü bir soru daha soralım hadi. Hangimiz soralım?
Ben.
Sor hadi.
Soru sormayacağım da bir şey.
Ne?
Bilmece.
Sor bakayım bilmece.
Şunu sokayım.
Oo, çayıma şeker atmamışım. Oo, Öykü taytını katlıyor şimdi de. Ay! Bebek düşüyordu az kalsın.
Güzel bebeğim.
Hayırdır Defne? Ne oldu? Sen de Öykü ablanın yanına mı gelmek istiyorsun?
Anne, anne.
Efendim anneciğim. Aa, çorap çıktı. Hadi sor bakalım.
Hangi taklidini yapacağım?
He, taklit mi yapacaksın? Yap hadi.
Şöyle bir şöyle şey yapayım böyle.
Öykü, hayvan olmak istesen hangi hayvan olmak isterdin? Ay pardon. Öykü, hmm, sen hayvan olsaydın hangi hayvan olmak isterdin?
Hı? Hiç hayvan olmak istemiyorum insan.
İnsan mı? Sen insan değilsin bir kere Öykü.
Değil.
Sen bir meleksin.
Ama
Öykü. Hı, söyle.
ama ben canlıyım.
Tamam, canlısın ama. Sen kanatsız bir meleksin Öykü.
Melekler kanatlı olur.
Anneciğim, anneciğim ben hayvan olsam ne olmak isterdim biliyor musun?
Ne?
Kuş olmak isterdim.
Niye?
Böyle göklerde uçmak isterdim.
Aa, ben de şey olmak.
Kedi mi? Niye kız? Kedi mi olmak isterdin? Kara kedi yani. Sen karasın ya. Kara kedi derlerdi sana biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Belki ben kuş olmak isterdim.
Ama ya vallahi ben kedi olmak istiyorum.
Gerçekten.
Şimdi
Öykü. Hani soru soracaktın bana. Sor bakalım, pijamalarında giydiği Öykü uykuya hazır. Hayırdır, namaz mı kılıyorsun Öykü?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Ha, taklit yapıyor. Ha, bu kimin, hangi hayvanı taklit ediyorsun herhalde, değil mi?
Hı hı.
Bildim.
Hı hı.
Kaplumbağa.
Evet şak, evet kaplumbağa.
Kaplumbağa değil mi? <laughs> Öykü, ben sana soru sorayım mı?
Hayır, ben hayvanı taklidi daha yapacağım.
O ne?
Çok hızlı.
Tazı mı? Tavşan.
Tavşan zıplar böyle böyle mi yap?
Ne hızlı koşan? At. Hmm, köpek. Kedi. Ne?
Çita.
Aa, çita hızlı mı gidiyor? Öykü bilmiyorum, inanır mısın? Öykü. Kıt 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 tak.
Muz.
Hı?
Muz.
Ne?
Muz.
Kıt kıt kıtak.
Muz.
Nos ne?
Muz. Hızlı demek istiyorum.
Hayır, horoz değil bir kere. Kıt kıt kıtak.
Tavuk.
Bildin, tavuk. Ürü.
Halı.
Evet, o da horoz. Hmm, başka? Çik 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 çik.
Kuş.
Hmm. Nga nga.
Kedi. Bebek.
<laughs> Hmm. Me.
Koyun.
Bildi. <laughs> Ho ho ho.
Köpek.
Öykü, sen bana köpek mi dedin? Ne dedin? Hayırdır?
<laughs> Köpek.
Köpek dedin mi sen? Hmm. Öykü. Öykü.
Ne?
Ne soracaktım ya? Ne soracağımı da unuttum biliyor musun Öykü? Ne yapıyorsun anneciğim?
Bir şey soracağım.